Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Power Rangers'ı inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Power Rangers yirmi sekizinci günü yeni bir çizgi film çıktı. Ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarınızı incelemeye bakıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, bildiğiniz gibi Power Rangers, bazı bilmeyenlere de söylüyorum. Power Rangers çok güzel bir çizgi film. yirmi sekizinci günü çıktı. iki bin yirmi yılında yeni bir kara, yeni bir çıkacak. O yüzden sizi bekletmeden hemen YouTube'dan gireyim. Geçmişten günümüze açacağım. Evet arkadaşlar, açıyoruz geçmişten günümüze. Eskiden bin dokuz yüz doksan üçten bu yıl kadar çok fazla güzel var.
Morphin time! Dragon Zord!
Mastodon!
Pterodactyl!
Triceratops!
Saber-tooth Tiger!
Tyrannosaurus! Yeah!
Yeah!
We're back! We're ready to morph into action! Six working together to fight evil!
And stop Rita and all her menacing monsters!
From destroying our planet Earth! And ruling the universe with evil!
Look out, Rita! We're not backing down, 'cause we're the Power Rangers! It's Morphin time! Tiger Zord!
Mastodon!
Pterodactyl!
Triceratops!
Saber-tooth Tiger!
Tyrannosaurus!
Yeah!
Oh!
Yeah!
Ninja power now! It's Morphin time!
Tiger Zord! Mastodon!
Pterodactyl!
Triceratops!
Saber-tooth Tiger!
Tyrannosaurus!
Yeah! Yeah!
Yeah! Yeah!
Well, it's Morphin time!
White Ranger power! Black Ranger power!
Pink Ranger power!
Blue Ranger power!
Yellow Ranger power!
Red Ranger power!
Yeah, all right, we did it! It's Morphin time!
White Ranger power! Black Ranger power!
Pink Ranger power!
Blue Ranger power!
Yellow Ranger power!
Red Ranger power!
Yeah! Yeah!
Yeah!
Yeah! Let's smash 'em!
Ben de bakacağım.
Yok arkadaşlar, bizim yıllarımızda aynısı olduğuna göre üç tane bölümden bir sezona üç bölüm yapmaz. Bir sezonda iki tane yapar ama bu üç yapılmış. Galiba birleşim tarzı.
It's Morphin time!
White Ranger power! Black Ranger power!
Pink Ranger
Ama arkadaşlar söyleyeyim. Bütün bu Ranger'lar hepsi aynı olacak ama süper güçte aynı olduğuna göre aynı olması lazım. Süper güçe eklenmesi lazım ama eklenmemiş. Demek ki farklı olması lazım. Evet. Devam edeceğiz. Birazdan geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Ranger power!
Yellow Ranger Power!
Red Ranger power!
It's moving time!
Black Avatar Ranger power! Blue Avatar Ranger power! Yellow Avatar Ranger power! Red Avatar Ranger power! Rangers of Avatar, full power! Power of water! Power of light! Powers unite! It's Morphin time!
Zeo Ranger one, pink! Zeo Ranger two, yellow!
Zeo Ranger three, blue! Zeo Ranger four, green! Zeo Ranger five, red! Gold Ranger power! Shift to the turbo! Huh.
Mountain Blaster Turbo Power!
Bu arada söyleyeyim. Bu Power Rangers Turbo'da bildiğini söyleyeyim. Turbo aslında burada çocuk oynuyor. Ama çocuk oynamasına normal değil yani. Çocuksa normal bir şey gibi normal. Çünkü bir şey yok sanki. Ama tam yirmi sekizinci gününde bu Justin orada çıkıyor yani. Oynuyor.
Desert Thunder Turbo Power!
Dawn Star Turbo Power! Wind Chaser Turbo Power!
Red Lightning Turbo Power! Shift into turbo!
Aa, söyleme unutmuşum. Neyse.
All right, let's rock.
Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, bütün kişiler değişince her böyle bir grup oluşuyor. O kadar yıl geçse de bir grup oluşturuluyor ve çünkü bütün kötü kişiler birleşince onlardaki bütün sezon bölümleri birleşmesi lazım kalıyor. Çünkü tek bir sezon onlarla yaşamaz. Bütün bazı kişiler tek bazı kişiler ya da bir grup kendisi geliyor ve birleşiyorlar. Mesela Wild Force'un tek başında Mega Force on gibi ve ondan sonra da şey olacak. Mega Force'dan önceki mesela Dino Charge, Ninja Steel, Hyper Force ve son olarak Beast Morphers tek olan o kendisi olan bütün birleşecek ve bütün kişi onlarla birleşip savaşacaklar. Hayır hayır.
Power Rangers! Yeah! Cool Blue and the Power Rangers are back.
This is awesome!
Red, blue, black, go, black!
Yellow, pink,
Go! Galactic! Ready? Right! Lightspeed! Rescue! Titanium power! All right, guys, let's do it! Time for Time Force! Time Force!
Guardians of the Earth, united, we roar! Power Rangers! Wild Force! Ready? Ready! Windstorm! Thunderstorm! Samurai Storm! Ranger Form! Ha! Power of Earth! Yeah.
Water!
Power of Thunder!
Ready! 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 Ready!
Dino Thunder! Power up! Ha!
Void Ranger Dino Power!
Jump! Tyranno Power! Huh. Tricera Power!
Yeah! Terra Power! Ha!
Brachio Power! Ha! Ah! Ha! Dragon Power! Yeah! Dino Rangers! Ah! Ready! Ready! S P D Emergency! S P D Emergency! Yeah! Huh. Yeah! Shadow Ranger! Ready, Rangers? Yeah!
Magic Source! Mystic Force!
Go with Mister Ranger!
Bakalım ne kadar kalmış.
Ready! Ready! Overdrive! Accelerate! Ready! Ready! Jungle Beast! Fury Unleashed! With the strength of a tiger, Jungle Fury Red Ranger! With the stealth of a Jackalope, Jungle Fury Blue Ranger!
With the speed of a cheetah, Jungle Fury Yellow Ranger! Ranger, Ranger,
With the courage of a wolf, Jungle Fury Wolf Ranger! With the power of a rhino, Jungle Fury Rhino Ranger! Power Rangers Jungle Fury! Ready? Ready! R P M! Get in gear!
Arkadaşlar buradan sonrasını göstermeyeceğim. Yarın göster, ondan sonrasını göstereceğim. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.